Aa, helikopter şeyi var.
Aa süper.
Aynen. Ulan.
Abi dikkat edin. Çok dikkat edin ha.
Evet abi, evet evet. Evet. Bu helikoptere gelirler abi.
Oğlum gelirler, dikkat edin.
Evet.
Dumanı çıkıyor mu? Yüksek yani çok mu çıkıyor az mı?
Çıkıyor maalesef çıkıyor. Çok çıkıyor abi. Daha yeni düşmüş.
O yeni düşmüş abi. Herkes koşacak oraya şimdi ha.
Aman. Lan sana biliyorum biliyorum.
Çok iyi loot oluyor orada ya. O Lars silahını orada bulmuştum ben.
Biliyorum biliyorum.
Belki mayın bile orada çıkıyordur ha.
O inşallah işte artık göreceğiz abi ya.
<laughs> Gidiyor musun?
Gidiyorum çünkü yolumun üzeri abi. Sana gelirken yolumun üzerinde var yani.
Oo, Cemil Baba'nın şeyini hazırlayın. <laughs> Hutbe.
Nefes şey aynen tapusunu. <laughs> Of of.
La Cemil çok yakınmışsın be.
Yakınım işte, geldim sayılır.
Hangi, hangi helikopter Sa- sağdaki mi soldaki mi? Bana daha yakın olan.
Bilmiyorum abi, bilmiyorum.
Zombiler gitmiş abi etraftan, ben şu konteynerlara doğru ilerleyeceğim.
Oh, mermim kalmamış. Vay amına koyayım sayın seyirciler. Oha, boku yedim. Silah çekmek zorundayım.
Ne oldu?
Of. Ateş eden hep bendim abi. Aa, kesildim.
Oha çok uzaktan geliyor ya.
Ulan şeyin farkında değildim. Susturuculu bir silahım vardı. Onun mermisinin bittiğinin farkında değildim. Tamam. Evet abi, yerde bir silah var. Bu ne? U S G. Ben kamonetimi aldım abi. Tamam, helikopter şeyini bıraktım. Koşmaya devam. Helikopterin dumanı da tutmaya devam ediyor. Ha, büyük dev gibi bir bina var, o mu?
Aha.
Tamam, oraya doğru geliyorum abi.
Stary Sobor'da da olandan.
Ha, anladım. Tamam, geliyorum. O büyük kırmızı binaya çok yaklaştım. Onun dış duvarındayım.
Tamam ben de ş- dış duvarındayım. Diğer taraf o zaman ben. Aynen. Şimdi avluya giriyorum.
O kırmızı binanın içine gel işte. Ha, gördüm seni.
Tamam.
Tamam, gördüm abi, gördüm. Gördüm. Gel gel. Açıkta durmayalım. Orada zombi var bir tane.
Konteyner olması lazım gibi ama.
Abi hemen yemekleri bırakıyorum şuraya ya. İki tane konserve bıraktım abi yere. Şu binanın içine gel.
Abi eyvallah tamam.
Gel gel. Ben de bir şey düzenleyeyim. Şuraları bir düzenleyeyim. Oh be, iyi.
What? Oha. Herifler bizim üssü havaya uçurmuşlar ya. Ben karşınızdaki binaya geldim. Tamam tamam.
Abi adam şu evin içinde, geliyor musun?
Abi dur Cemil gelsin de girelim işte ya. Dur bekle biraz.
Zombi gördü beni abi. Kaçmam gerekti. Kırmızı binaya girdim abi. O binanın yanındaki kırmızı şeydi.
Yapıyorum tamam.
O şu an şey kesen sensin değil mi?
Tamam ben zo- ben benim benim benim.
Tamam.
Kestim birini.
Tamam. Ee, sen şey kesiyor musun? Burak binayı.
Ne?
Ya binaya bakıyor musun?
Ne aşağılık herif.
Evet evet bakıyorum ben de.
Oh ulan vuracaktım lan seni.
Benim lan benim lan.
O hiç ayak seslerini duymadım biliyor musun?
Hadi binaya giriyoruz, hadi gelin.
Dur bakıyorum. Hadi girelim. Sen önden.
Ben, evet ben önden.
Dur. Geldim abim. Ya sen kurtuldun kurtuldun o şekilde olacak yani. Çık yukarı, yukarı, yukarı.
Aa Cemil silahları varmış lan Cemil'in baksana.
Yukarı, yukarı, yukarı.
Tamam abi bir dakika. Temiz.
Ee,
Çıkmış olabilir.
despawn
Çıkmış olabilir.
Çıktı o zaman.
falan oldu o zaman. Sen üstünü başını onarabilirsin şöyle.
Çanta var burada.
<laughs> Eline <laughs> karnını almış geliyor eline bıçakla. Herif çıktı o zaman abi herif. E burada despawn oldu o zaman. E bir yerde bırakmam lazım benim. Bir girelim şuraya. Ulan herif zannettim.
Hallederiz. Nasıl söyleyeceğim?